Şimdi Zaha ile ilgili, e, Ziyech'le ilgili yorumlar var ama daha çok Okan Hoca'nın hep yanlış ilk on bir tercihiyle, e, ilgili yorumlar var. Barış Alper'in neden on birde başlamadığı, işte Kerem'in neden on birde başladığı, Zaha ile başlaması gerektiği. E, biz hep aslında hocayı forma adaleti konusunda, e, överdik ve konuşurduk Okan Hoca'yı. Yani yedekte kalan küsmez, sonradan oyuna giren elinden geleni yapar. Ama bu başlangıca bakıyorum. Bu arada tek maç üzerinden konuşuyoruz. Belki lige başladığında iki hafta sonra, üç hafta sonra toparlanmış bir Galatasaray göreceğiz. E, oyun anlamında, skor anlamında. Yoksa kağıt üzerinde Galatasaray çıktığı her maçta favoridir ligde. E, ama neler göreceğimizi merak ederek sadece dün akşam özelinde biraz takımda kopukluk, hocayla futbolcular arasındaki iletişimde kopukluk, böyle şeyler gözlemledim mi?
Ceyda, sana çok katılmakla beraber şunu hatırlatalım. Dün Zaha ile maça başlasaydı derdim ki ya kamp yaptı işte hocayla çalıştılar beraber bir ay, e, geçen sezona göre daha hazır falan, forma adaletini verdi derdim. Yani bütün kamp onunla beraber olan oyuncuya hem Zaha hem Ziyech formayı verdi. Tutmazsa tutmaz, teknik adam. Ama burada e, şimdi bir anda Kerem'i veriyorsun ve bu biraz dün olan bir şeydi. Yani düne kadar biz hep Zaha'yı yazıyorduk on bire. E, dün maç öncesi akşam üstüne doğru bir anda Kerem'e döndü iş. Şimdi bunlar Okan Hoca'yla bir kere Zaha arasındaki zaten geçen sezondan problem var. Bu iyice açılıyor. E, diğer tarafta şimdi e, ha Okan Hoca'ya mı yazarsın, yönetime mi yazarsın bilmiyorum. E, elinde e, sürekli hazırladığım Berkan var ya da Kerem Demirbay var. Kimse kalmıyor. E, Nelson kırmızısı sonra zaten komple takım çorba oluyor. İş iyice karışıyor. Herkes ileri gidiyor. Tek Kerem Demirbay'la orta sahayı tutmaya çalışıyorsun ki bu mümkünatı yok. Geçen sene Torreira Kerem bile büyük maçlarda oynadıklarında sürekli S O S verdi. Kerem'in takım savunması problem Kerem Demirbay'ın. E, üstüne bir de tek Kerem'e bıraktığın zaman orta sahayı zaten çöktün. Ben tamamen bir konsantrasyon kaybı, kopukluk olarak düşünüyorum. Bak lige böyle başlamazsın. Ligde kazanırsın gidersin ama senin hedefin Şampiyonlar Ligi ise bu orta saha, bu kanatlarla olmaz. Senin hedefin şampiyonluksa, şimdi geçen seneye göre Beşiktaş da var devrede. Trabzon iyi bir takım kuruyor. E Fenerbahçe zaten çok başka bir şekilde asılıyor. E, Mourinho vesaire transferler. O yüzden bence zorlu bir dönem bekliyor ve e, bazı oyuncularla gerekirse kulübeye gönderip, tribüne gönderip yollara ayıracaksın ve yerine daha dinamik, daha fazla isteyen oyuncular alacaksın. Bu tip takımlar kendini yenilemediği zaman son şampiyonlara bakalım genelde. Mesela Sergen Yalçın'lı Beşiktaş çöktü gitti.
Başakşehir çöktü gitti. Yani bunlar hep olan şeyler. E, bundan kurtulmak lazım Galatasaray'ın da. Trabzon'u da buraya eklerim. Yani o değişimi yapamazsan maalesef elindeki kadro sana bir yerde yetersiz kalıyor.
Salih Yiğit demiş ki yanlış ilk on birden ziyade çok erken orta sahayı boşalttı. İlk golden sonra ilk yarıda pozisyon bulamadı Beşiktaş. Okan Hoca geride olduğu her maçta orta sahayı boşaltıyor ve kaybediyor. Sparta Prag, Kopenhag maçları da buna örnek göstermiş.
Doğru, katılırım. Ee, ya bol hücumcuyu koymak takıma maçı kazandırmıyor hepimizin bildiği gibi. Okan Hoca e, elbette ki deneyimsiz diyemem. Haddim değil ama bir o maça kazanma hırsı var ya, o bazen bence normal planlarını bozmasına sebep oluyor. Bunu daha önceki maçlarda da gördük. O yüzden e, oralarda biraz dengeyi tutmak için sanki daha dikkatli ya da farklı bir planlamaya gitmesi lazım. Belki e, Gabriel Sara sonrası böyle bir alternatif oluşur. Çünkü Sara'yı direkt hücuma da atabilirsin. Torreira'yı da biraz daha öne çıkarabilirsin. Belki bu anlamda eli genişlemiştir ama şunu da belirtmekte fayda var. Takımın genelinin kötülüğünde Beşiktaş'ın iyi oyunu kadar e, oyuncuların bireysel konsantrasyon eksikliği de var bence.
Ve, e, devam edelim şimdi. Bu arada Oliveira örneklerini veren de var. Okan Hoca ile şimdi, e, Zaha arasındaki gerginliğin işte uzun süredir Oliveira ile da yaşandığına dair.
Hmm. Ya şimdi e, e, evet Oliveira ile geçen sene kavga etmişti, tartışmışlardı. Sonra bir süre kadro dışı kaldı falan. Sonra en son şampiyonluk dönemi tekrar aldı kadroyu ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yani e, mesela müthiş oynarsınız. Hoca ile bir tartışma yaşayabilir. Şimdi Oliveira şampiyon olunan ilk sezonda ki son bölümde iyice bitmişti artık. Biraz oynadı. Onun dışında geçen sene çok kötü. Bu sezon hazırlık kampında çok kötü. E, Zaha geçen sezon bek, skor olarak belki evet istatistiğe baktığında tamam ama geneline baktığında Zaha Galatasaray'ı aldı taşıdı şampiyonluğa götürdü diyemeyiz. Maç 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 seçerek oynuyor. O yüzden burada ben e, o zaman şuna bakıyorum. Okan Hoca'nın daha doğru bir tavrı, yani beklediğini alamadığı bir oyuncu olduğunu görüyorum. Yoksa mesela Mertens'le Okan Hoca arasında bir problem varsa e, o zaman bir soru işareti çıkar. Yani Mertens'in elinden geleni yapmadığını herhalde kimse söyleyemez. Ama diğer tarafta hep e, kendini düşünen, başta Zaha olmak üzere oyuncuların bu tepkisi olduğu müddetçe ben Okan Hoca'nın herhalde daha doğru yaptığını düşünüyorum.
Şimdi biraz da yönetim ayağına gelelim. E, çünkü yönetime de çok büyük eleştiriler var. E, hatta bir taraftar şöyle yazmıştı. Beşiktaş tüm yeni transferlerini oynatırken biz, e, hiçbir yeni transfer, Batshuayi sonradan oyuna girdi. Onun dışında zaten Galatasaray, e, Jelert transferini yaptı. Başka transferi yok. E, ama Beşiktaş zaten ligin hızlı transfer döneminde aksiyon olan takımlarında Trabzonspor'la başa baş gidiyor.
Ceyda, bireysel tek tek baktığımızda Galatasaray'ın neredeyse her bölgesindeki oyuncu kendi rakibine göre çok daha iyi. Ama burada bir takım sporu var. Yani şimdi Svensson'dan faydalanıyorsa bir teknik adam, gönderilmek isteniyor, bir işe yaramadığı söyleniyor vesaire. Şimdi dün Svensson bence iyi bir oyun oynadı. Elinden geleni yaptı. E Koley, Koley'den verim aldın. Şimdi sol tarafta Masuaku'yu daha değerli kullandın. Bunlar bence Beşiktaş adına artılar. Şimdi Okan Buruk geçen sene bunları yaptı. Yani Kaan Ayhan'ı, stoper Kaan Ayhan orta sahada oynadı. Şampiyonlar Ligi'nde vesaire ilk bölümde, ilk devrede. Sonra sağ bekte kullandı. Kerem Demirbay kötüydü, toparladın. Berkan'ı geri getirdin. Berkan'dan faydalandın. Barış Alper geçen sezon çıkan bir oyuncu. Açık konuşalım. Ondan önceki sezonlarda bunlar yoktu. Şimdi Okan Hoca bunları yaptı. Ama bu sezon her seferinde aynı şey olmuyor. Rakipleriniz daha da güçlendi. Sadece kadroyu korumak çok fazla da size bir kar sağlamıyor. Batshuayi transferi bence iyi. Jelert transferi iyi. Gabriel Sara göreceğiz. Biraz ortada ama bunlar yeterli değil. Galatasaray'ın geçen sezonki problemleri aynı şekilde devam ediyor. Şampiyon olabilirsiniz. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalırsınız ki yarın da kura çekim var playoff için. Gruplara kalır belki ama Galatasaray'da bir problem var. Galatasaray'da biraz bencilleşme var. Ee, bu takım bazlı. Yönetim bazlı da yönetim transferi bu kadar geç yapamaz. Yani iki senedir orta sahanın ortasına adam arıyorsunuz ve bir türlü burada başarılı olamıyorsunuz. Sağ bekiniz gidiyor. Hadi geçen seneyi geçtim, acildi, hemen oldu falan. E, burada sezon nereye geldi? Hala sağ beki anca getirdiniz. Bunlar yönetim bazlı problem. E, yani hala kutlama yapıyorsunuz. İşte paraşütle kupayı indiriyorsun. Kıbrıs'ta kutlama, orada kutlama, Fethiye'de, Ankara'da. Yani bunun bir bitmesi lazım. Hayat devam ediyor, futbol devam ediyor. Yeni sezon başlıyor. O yüzden e, gerekirse biraz daha paraya kıyılacak. Gerekirse biraz daha bütçe açılacak ve farklı bölgelerde transfer yapılacak.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz Suat Umurhan. Ağzına sağlık yorumlarını değerlendirmelerin için. Ee, izleyenlerimize de teşekkür ediyoruz. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Her an yeni gelişmelerle, sıcak gelişmelerle karşınızda olabiliriz. Biz yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.